Hepinize tekrar merhaba gençler, ben Efe. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in 4. bölümündeyiz ve Turbulence adlı map'teyiz. Yanımda Can Can yani Ahmetcan ve Emin var. Onları da videoda çok istemişsiniz ve hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ve odada kim var kim var? BesimPvP ve BatınGocer var. Bakalım onlar team olmazsa kesmeye çalışacağım onları. Küfür edecektim az daha, neyse. Abi o demir şeyi bana ver.
Hayır.
Kanka bunlar bizi kesecek.
Tamam, bana ne, verme. Abi umurumda değil. Gelsin kesin yiyorsa.
Oğlum ben kendi PvP'me güveniyorum.
Beklerim. Ben de.
Gelsinler. Teke tek.
Gelsin abi ya. Ezo onlar, ezmeler ya. Vallahi ezme değiller mi?
Bence değiller.
Bence ezmeler. Ben onları her türlü ezerim oğlum.
Oğlum ya, o adamın hakkını vermek lazım. İyi oynuyor.
Ya nerede iyi oynuyor oğlum ya? Şaka yaptım gençler. Tabi oynayabilir bilemem ama keseceğime güveniyorum.
Videoda
Abi adam gel. Kerimcan. Oha.
Oha.
Tek attım adama.
Kanka bu da geliyor.
Çok seksi değil mi? Dur kılıçla da alacağım, kılıç. Abi dur, itemlarını giymem lazım. Al kanka sana pantolon.
Eyvallah.
Tamam dur, oklayayım mı? Belki şeye gider.
Kanka bu zaten bende vardı.
Katniss'a gider diyecektim de.
Yalnız diss atmadık beyler. Şakaydı. Adam gerçekten iyi oynuyor.
Aynen. Yes yes. Sonra adam der karşıma çık lan falan filan. Olaylar dönmesin yani gençler. Emin seni düşürecek mi kanka oradan? Neyse.
Bak hala vuruyor bak.
Abi ben vurmadım ki. Can Can şerefsizliği. Düş.
Ne? Ya abi ya.
<laughs> Abi vurma abi. Abi büyüksün abi. <laughs> Abi. <laughs> Şerefsiz.
Ay adam adam.
Adam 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 aşağıda.
Hani nerede? Nerede adam madam, gel buraya dostum. O benim. O benim. Salacaksın Katniss. Abi Katniss atacaktım.
Lan bana
Sana vursam ölür müsün?
ölürüm.
Aa vurdum. Aa vurdum sana. Aa yine vurdum. Aa şaka yaptım. Bir kere vurmuştum.
BatınGocer doğuruyor.
Beyler buna target atıyor muyuz? Target. Target.
Tamam.
Target.
Emin al Emin.
Dostum şimdi okladın, ne yaptın? İki kalp götürün yani. Oo dostum tamam, ben kaçanze. Sen kimi okluyorsun la? Sen yürek mi yedin? Abi kaç. Adam pro çıktı.
Bundan mı kaçacağız?
<laughs> Dostum şaka yapıyordum ya. Bekle.
Boost atsanız iyi olacak.
Abi benim şu anda bu map'te neden bu kadar kasıyor?
Lan lan.
Ya. <laughs> Ya bir SG bir SG bir SG.
Yok oğlum yemekte yerken daldı.
Ben keserim oğlum siz.
GG.
Oğlum bak o şeyi var, gövdeli. Taş kılıcı da ver.
Her şey istiyorsunuz oğlum, ben tövbe estağfurullah.
Oğlum o gövde benim can can bak.
Bana ne?
Ben kestim onu kanka.
Oğlum gövdelik bende yok.
Aa bana gelmiş zaten. <laughs>
Ha, tamam hadi lan.
Ok var mı bana verebilirsiniz.
Bende yay vardı, ok yok.
Tamam gelin abi, chest boşaltalım. Kötüyüz şu an durum. Aslında benim iyi ama siz kötü.
Abi gel gel.
Ne?
Gel gel, benim burada rotam var.
İnşaat mı?
Şu üste çıkıyoruz.
Bura tier mu? Turbulence'ı hiç bilmiyorum ben.
Ben biliyorum, gelin.
Besim ölmüş mü la? Aa ölmemiş. O BatınGocer de ölmemiş. Abi team'e karşıyız, değil mi?
Tabii o yüzden biz timiz.
Aynen, o yüzden biz teamiz.
Team'e bak arkadaşlar, şimdi yanlış anlamayın. Team neden team oluyoruz?
Şuraya.
Team'e karşı olduğumuzdan. Çünkü team oluyorlar teamleri kesmemiz için.
Aynen.
Beyler siz bence beni takip edin.
Biz bu server'ın kurucusuyuz.
Anneni.
Ay bu kurucusu derken meleğiz.
Aynen. Abi çıkamadım.
Koruyucu meleğiz.
<laughs> Oğlum ben çıkamıyorum.
Abi beni takip edin.
Ha çıktım tamam. Tamam çıktım. Abi ben burada kaldıydım da.
Rahim yukarı çık kanka.
Çıkmaya çalışacağım.
Adam var.
What the fuck, arkamda mı? Yok.
Yok.
Bakayım F5 F5 yok. Hop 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 hop.
Kanka sen geliyor musun?
Ben mi?
Evet.
Sen devam et, ben arkandayım.
Tamam. İyi video oldu ha.
Bilmem oldu mu? Besimler bizi kesmesin, rezil rüsva oluruz.
Kanka DM'ye kalırsak tamam.
Abi keseriz la.
Abi kendimize güvenirsek keseriz.
Çat çut çat çut çat çut. Sonra Besimi kestim diye video başlığı çıkabilir.
<laughs> Aynen.
Neredesiniz?
Emin şu ev var ya, ahır.
Abi burası benim. Hayır buraya.
Ya abi çok harbiden çok akıllısın.
<laughs> Abi pardon.
Kim alacak şimdi?
Abi adam adam adam. Oo team diyor dostum. Tamam teşekkür ederim, izleyiciymiş.
Heh, kim alacak onu? Abi çok akıllısın ya.
Vallahi çok akıllıyımdır ya.
Taş kılıcı at. Abi tier 2 gitti ya.
Kalp atalım oğlum adama, dur ya.
Harbiden gitti.
Ya boş ver boş ver, hadi hadi.
Tam taş kılıç atsana abi.
Taş kılıç yok, tahta var.
Ben alacağım abi.
Abi seni vallahi adam zannettim Emin.
Ben adam değil miyim kanka?
Aa 3 tane demirim var. Ya tabii ki sen yani adamdan saymıyoruz seni.
Tamam be dostum. Şimdi işinizi keseceğim.
Abi burada şey vardı değil mi bir de? Craft table vardı.
Abi. Evet.
Gelin şuraya, gelin şuraya da.
HSG 3 10 10 3 tane
He, orada tier 2 var.
Nerede?
demirim var. Ben şimdi bunları şeyime mi şey yapayım?
Aha Rahim sen o Rahim taş ne istiyorsun kanka sen şimdi söyle.
Ben şimdi ne mi istiyorum?
Al.
Craft table istiyorum. Getireceksin mi?
Getireceğim kanka.
Bak beni takip edin.
Ahmetcan biliyoruz.
Salak aşağıya atladı ya.
Niye kanka?
Tamam, çıkma yeri var ki.
Niye yaptın? Aynen.
Abi ben buradan nasıl çıkacağız? Ha teşekkürler.
Hop tier 2.
Ahmetcan aldığı için yukarı çık Rahim. <laughs> Al kanka. Kanka canım 3 4 3,5 kalbim var.
Vurmuyorum ki oğlum, oltalıyorum. Abi olta kırılacak.
O fazlalık oltanız var mı? Kanka vur.
Beyler setime bakın.
Hani?
Bakayım.
Bak şu setten ne hale geldim bak.
Kanka bana videodur atsana.
Rahim.
Ya orayı alsaydık şimdi.
Neredesin? Abi girdin mi sen oraya yukarıya?
Rahim.
Hayır bak neredesiniz?
Nerede sen neredesin?
Arkanızdayım.
Hani?
Aseta bak çekik. Keselim mi Rahim?
Ha.
Hayır bak böyle benle dalga mı geçtiniz?
Hani? Tamam hadi. Çöplük topla. <laughs> Al lan senin olsun.
Kanka ben botu almak için geldim.
Nereden aldın oğlum bunu?
Aşağıdan.
Tamam bana şey craft table bul.
Tamam gel.
Ananı sat.
Oltam kırılmıyor. Çok proyum değil mi?
Oğlum oltan kırılmıyor.
1-2 yapıyorum. 1-2 yapıyorum.
Aynen. <laughs> 1-2 değil, 2 3-1 3-1.
Sen de öyle. Ben de 1-2.
1-2. <laughs> Senin olta 1'de mi?
2'de.
Aa kanka demiri atsana. 4 tane demir olsun.
Abi al.
2 kişiye taş kılıç yapabilirim ha.
Taş kılıç mı?
Ay demir kılıç pardon.
Bana yap da o kadar sana demir attım.
Tamam. Emin acıların.
<laughs> Abi ben burada bir tane daha tier 2.
<laughs> Tamam hadi.
İkiniz de arkadan vur öldürürüm bak he.
Oğlum craft bulun bana, craft craft.
Abi beni takip etsene.
Tam mid'e gidiyorum ben.
Demir buldum. Başka demiriniz var mı?
Abi şuraya gel Rahim, Allah'ını seviyorsun.
Ay gördüm seni, tamam. Hop hop
Gençler
Evet.
hop.
kaç tane demiriniz var?
4.
4.
Ben, bir tane daha demir verin.
Yap şurayı.
Abi fuck you. Abi şey var, stick var mı?
Kesin var.
Bende var bir tane.
At at.
Var ama vermem.
At.
O kadar proyum.
Al.
Oğlum benim sesim yankılanıyor. Kimden ya?
Kanka sesin yankılanmıyor ki.
Aynen.
Vallahi bana öyle yankılanıyor ya. Tövbe tövbe.
Eh.
Atayım kime mi atayım?
Aga.
Al sana attım.
Kulaklığına ya da şeyine vursana, mikrofonuna.
Yo boş ver. O mikrofon bu.
<laughs> Mikrofonuna vur.
Abi
Milletin kulağını patlatmayalım.
bak 3 kişi biziz. Bir tane eleman yaşıyor.
O ok buldum. Nice nice hocam.
Abi aynen bir tane eleman yaşıyor.
Bak kanka.
Abi süper, tamam aynen bir tane.
Abi o eleman aha öldü. Tamam kanka biz onlarla kaldık.
Aa Besim'le mi?
Aynen biz onlara karşı aynen.
Aynen Besim'lerle kaldık. Abi Besim video yazayım mı? Besim video.
Aynen yaz yaz.
Dur ben yazdım.
Besim video. Benim video abi.
Ortada hadi gelin. Şurada ol.
Benim video abi. Niye abi çektim la ben çocuğa?
Ben de bilmiyorum.
Kanka bizden büyük. Oğlum orta diyor adam, siz nereye gidiyorsunuz?
<laughs> Oğlum gitmeyin ortaya, bizi keserler. Oyunu mu salacağız?
Abi VS atacağız.
Ya bir git DM. Aa değil mi lan?
Aynen.
DM var zannettim ben de.
Yok kanka ya. Birimiz DM'ye kalırsa videoyu atarsın. Sen bence geri dur çünkü video sende.
Aynen. Geri çekil Rahim.
Gençler ben de arkadan bir oklasam mı, ok verin bana.
Ha sen arkadan 2-3 darbe vur. Plan yapalım.
<laughs> Çaktırmadan bum bum. Çaktırmayın, ben shift çöküyorum.
Rahim geri dön Rahim, geri dön Rahim Rahim.
Shift çöküyorum. Adam arkamızda mı la? Aa değilmiş.
Attım bak ok oraya.
Tamam oradalar mı?
Abi gelseniz.
Abi adamlar demir set.
Geldim ben.
Abi <laughs> mal. Abi.
Yardım yardım yardım. Adam beni havaya uçurdu.
Oha oha oha. Çık önümden çık.
Kesin besimi kesin, besimi kesin. Videoda olan o. Besimi geçin.
BatınGocer'e okladım ama.
Nasıl satayım bir dakika.
Nasıl kaçıyor? Abi. <gasps>
Kaç kaç.
BatınGocer nereden vurdu la?
Oğlum kimin telefonu çalıyor? Kapat şunu Emir.
Emin kapat ya.
Mal ya, mal mal şey açmış. Abi bunlar bizi arkalamasın.
Kanka bunlar bizi ya kesecek. Kanka bence videoyu at ya. Güzel bir video oldu.
Aynen, güzel video oldu. Atabilirim ya. Atarım atarım. Ne atabilirim ya?
Kanka gel gel.
Kanka bekle ya, öleceksin şimdi. Ha tamam, orada orada orada. Abi abi, what the fuck. Aa vurdum salağa. Niye salak dedim ben? Ayıp ya.
<laughs> Ayıp ya.
Ayıptır, günahtır, yazıktır. Besime salak demez, yine vurdum lan. <laughs> Her yer ok darbemi yiyor çocuk. Yazık. Vo her yere ok, götüne başına ok yemiş. Dostum hadi bak, benim setim kötü diye kılıcı at diyorsa ha? Ha? Hadi. Kanka sen geri dur bence ya. Beni kesecek ilk önce bunlar. Video bende ya.
Kanka yemek at bana acil.
Al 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 al. Çabuk çabuk. Abi hayır hayır dostum, hayır, oklatmana izin vermem.
Abi okları var ya.
Abi bende olsa bende şey de o yok. Olta da yok, o kötü.
Kanka kaç, sana target atıyorlar.
Abi video bende ya.
Aynen aynen.
Abi gir gir gir. Abi öleceğim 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 öleceğim.
Kanka kaç kaç kaç.
Abi besimi yakarsam efsane olacak.
Abi kestim ben bunu.
Harbi mi?
Helal lan.
Vallahi Batın.
Abi ben de onu yaktım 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 yaktım.
Besime dalalım.
Oha.
Abi besim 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 beni oklamaz, süper. Ha, ha kaçıyorum kanka. Abi kaçıyorum.
Kanka F.
Kanka adam seni kovalamıyor.
<laughs> Abi şu anda efsane oldu. Abi besim gördüm, gel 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 gel.
Besim ortada, besim ortada.
Çabuk çabuk kanka.
Kanka TM başlamadan.
Crafting table'a gidecek gel. Crafting table'a gidecek.
Abi çabuk çabuk çabuk.
Crafting table'a git.
Abi adamı görüyorum.
Gidiyorlar.
Adamı görüyorum. Abi oklaşıyorsunuz. Aa kanka geldim kanka. Şimdi onu da keselim, gel.
Kanka of.
Of efsane oldu.
Adam durdu orada, adam durdu orada. Kesmeyin diyor. Hayır, biz de videodayız. Biz de videodayız.
Bana ne bana ne bana ne, biz de videoyuz. Sorun mu? Abi neredesin? Sorry. Ay besimden şeyler beyler beyler.
Kanka Batını kestim.
Aynen helal la sana Ahmet. Ahmet Pro gençler. İsmet RG kesiyor.
Bir.
Ben de Huawei kesiyor.
O diye kılıç. Kanka bana set atman lazım.
Huawei Pro. Huawei Pro.
Abi benim setime ihtiyacım var.
Neyse.
Set ihtiyacım var.
Abi bende lag oldu, yok artık.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Adam bana target atacak.
Tamam kanka bak.
Kanka kesersen sen kesersin.
Bence de. Ahmetcan.
Ahmetcan kesersen <laughs> sen de kanka.
Go.
Kanka go mu go mu?
Oltasız ve oksuz yap.
Abi gelmiyor tamam. Oltalı olsun oğlum, oltalı kesemez. Keser seni. Oltasız keser kanka. Olta at bence.
Aa bende lag var. Oha.
Abi bende de var abi, ne olur no sorry. Abi oltalı olsun, oltalı oltalı. Var var de, var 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 yaz var yaz.
Tamam.
Olta at şuna. Kanka olta at şuna, ne yapacaksın ya?
Attım attım.
Tamam go.
Go.
Ben de arkadan gireyim mi lan? <laughs> Ha gireyim mi kanka?
No. Kanka canım azalırsa.
Ben giriyorum. Devreye ben girer. Hadi go go, <laughs> ne yapıyorsunuz oğlum? Hadi kanka. O reis Ahmetcan'dan rektler. Evet evet, Besim'e rektler. Ahmetcan'dan Besim'e rektler.
Uf.
Oh shit. Vurayım mı?
Yok yok.
Tamam.
Kaçma.
Ahmetcan'a Besim'den rektler. Besim kanki vurayım mı la sana?
Oo.
Oo!
Oo.
Oo! Kanka item at, item at, dur. Şu itemleri alalım.
Of of of.
Abi Besim'i kesti çocuk. Çocuk Besim'i kesti.
Abi ikisini de kestim.
Abi helal sana.
Sadece onu değil.
İsmet RG'yi keser bu.
Yok oğlum.
Kanka al demir kılıç vs. Kanka ok at bana. Olta at. Ok at, olta at.
Kanka videonun başlığını biliyorsun.
O ayıp ettin. Ayıp ettin.
Al al. Attım.
Tamam. Ok dedim, yay değil. Göt.
He. Abi hey.
Tamam boş ver.
Şu an titriyor. <laughs>
<laughs> Abi Besim'le Batın Göçer. Vay vay vay.
İkisini de GG ben.
Aynen. Batın Göçer'in ne yapayım ismini? Ya şey videonun ismini ne yapayım?
Kanka go go. He?
Go mu go mu? Abi iki tane ok var bende.
Go go. Bende de.
Tamam.
4 tane vardı, paylaştırdım.
Abi bana rahat da abi demir kılıç, demir kılıç.
Yalnız çok pis.
Oo ayıp ayıp.
Gel.
Tamam.
Yalnız çok pis. Dur bir dakika.
Ha özür dilerim, pardon. Çabuk çabuk çabuk.
Yalnız gaza geldim bak.
Ok span şey yaparım, span yaparım. Abi.
Lan abi.
Ve gençler bu bölümün de sonuna gelelim şöyle.
Video sende olduğu için bilerek.
<laughs> Kanka.
<laughs> Yoksa ben böyle adam değilim.
Gençler bu videonun da sonuna gelelim. Görüşmek dileğiyle demeyelim mi? Batın ve Besim'i kestik. İnanılmaz, inanılmaz.
Değil bak, oraya bir virgül koyalım.
Kesti kesti işte, kesti. Oğlum ben de okladım lan o kadar. <laughs> Videoda izlersin.
<laughs>
Ve Batın Göçer'le Besim'i kestik gençler. Kesti daha doğrusu diyeyim.
Adım ne adım?
Azıcık benim de yarın. İre Sort'a teşekkürler.
Ahmetcan oğlum, şimdi gerçek şeyde konuşalım.
<laughs> Ahmetcan. Tamam. Gençler videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, bay bay.